Yunus elli üç Kırık Meal. Ve yestenbiûne, haber soruyorlar kimden? Ke senden, ne diye? Ahakkun, bir gerçek midir ne? Huve, o azap. Kul Habibim de ki i evet ve Rabbi, Rabbime yemin olsun ki innehu, şüphesiz o nedir? La hakkun, elbette haktır. Daha ve ma entum, siz asla değilsiniz kimler? Bi mu'cizin, o azabı göndermesi hususunda Allah'ı aciz bırakabilecek kimseler. Ve yestenbi'uneke ahakkun huve. Kul i ve rabbi innehu la hakkun ve ma entum bi mu'cizin. Onlar o azap bir gerçek midir diye senden haber soruyorlar. Sen onlara evet, Rabbime andolsun ki gerçekten de o elbette eninde sonunda gerçekleşecek bir haktır. Sizler ise asla o azaptan kurtulabilecek kimseler değilsiniz. Sizler ise asla o azabı size uygulayacak Allah'ı bu muradını gerçekleştirmekten güçsüz ve aciz bırakabilecek kimseler değilsiniz de.